Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugünlerde arkadaşlar Roblox'ta bir avatar yapıyoruz ve arkadaşlar size kodları gösteriyorum arkadaşlar. O zaman hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar yazıyoruz. Ve arkadaşlar son kodumuzu yazdıktan sonrası ay yüz arkadaşlar kusura bak. Ay bu yüz. Anam tövbe tövbe, bu ne? Kardeşim bu ne? Aman arkadaşlar bir dakika. Hemen bu, bu sorunu çözüyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oluyor. Hadi sıradakine geçelim. Sıradaki arkadaşlar saçlar. Ve arkadaşlar son e, kodumuzu yazdıktan sonra arkadaşlar saç geliyor arkadaşlar. Bence çok güzel saç. Hemen şu gözlüğü çıkartalım. Bence çok güzel oldu ya. Hiç kötülüğüne bakmayın. Sıradakine geçelim. Arkadaşlar şimdiki bu sürpriz olacak gerçekten. Son kodumuzu yazdıktan sonra sizce ne geliyor? Evet arkadaşlar çok güzel kulaklık geldi. Sıradakine geçelim. Sıradaki kodumuzu yazıyoruz. Ve son kodumuzu yazıyoruz. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim, böyle küpe geldi ama siz görmüyorsunuz. Ben de görmüyorum harbiden. Ah, iki tane gelmiş bakın. Görüyor musunuz? Arkadaşlarım sıradakine geçiyoruz. Sıradaki kodumuzu yazıyoruz. Ve Dararam, çok güzel oldu. Sıradakine geçiyoruz. Sürpriz olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ee, son kodumuzu galiba yazıyoruz. Anam olmadı. Arkadaşlar son kodumuzu yazıyoruz galiba. Ya niye gelmedi ya arkadaşlar? Pantolon gelecekti. Bir dakika. Arkadaşlar vallahi de billahi de bu kodu yazdıktan sonra böyle bir tatlış bir etek geliyor. Sıradakine geçelim. Arkadaşlar son kodumuzu yazdıktan sonra böyle bir miniş bir e, çanta geliyor. Şöyle arkadaşlar buraya bakın, tamam mı? Arkadaşlar neler e, şey yaptım. Tabii de bu üstler görselmeyecek ama ki e, ben bunlardan yaptım arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. O zamanıdır. Ay çekiyorlarmış çekiyorlarmış. Ay bütün el aleme rezil oldum. Ama sizin için arkadaşlar her şeyi yaptım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.